Ben Anıl Holyphoenix Işık, Dark Passage takımının saldırı gücü taşıyıcısıyım. Bugün sizinle Lucian ile ilgili bilgilerimi paylaşacağım. E yeteneği e, rakiplerinizin yeteneklerinden kaçmak için çok ideal bir e, yetenek. E, Ahri'nin E'si olsun ve benzeri yetenekler olsun, hemen kolayca kaçabiliyorsunuz ve dönerek hasar vurabiliyorsunuz geri. Bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor ve bunu iyi kullan kullanırsanız da koridoru emin olun ki kazanırsınız. E, Lucian e, koridorda durma yeteneği çok fazla çünkü e, yetenekleri koridoru temizleme aşamasında çok işe yarıyor. Kolayca koridorunuzu temizleyebiliyorsunuz. Ve ani hasar verme e, özelliği çok çok fazla. Rakiplerinizi ani bir hasarla hemen öldürebilirsiniz. Bu özelliğini çok sevdim.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk Hexagon Sun Gocay. Revolt Gentleman Fire takımının takım kaptanı ve saldırı gücü taşıyıcısıyım. Lucian adeta bir aksiyon filminden fırlamış gibi bir karakter. Tipini gerçekten çok beğendim. Ayrıca saldırı animasyonları da e, çok akıcı. Yani çok kolay son vuruş yapabiliyorsunuz minyonlara. E, Lucian'ı en çok e, Q yeteneği ayırıyor. Çünkü benzer yeteneklere bakarsak Caitlyn'in Q'su ve Graves'in Q'su gibi özellikler, bunların hepsi yetenek atışı. Fakat Lucian'ın Q'su bir hedef seçiyorsunuz ve ona tıklayarak atıyorsunuz. Yani bu da e, koridorda gerçekten iyi bir dürtme kazandırıyor size. Kesinlikle vuruyorsunuz Q'yu. Onun dışında e, ultisi hareket ederken ultisini vurma imkanı sağlıyor, hasar verme imkanı sağlıyor. Bu da gerçekten özgün bir özellik. O yüzden tavsiye ederim.
E, Lucian'ın da en önemli etkenlerden biri koridorda dürtmesi. Çok fazla dürtme özelliği var. Q'su olsun, ardından pasifi olsun. Bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor ve bunu iyi kullanırsanız da koridoru emin olun ki kazanırsınız.